Evin göremedim.
Evet.
Şu salataya az bir şey ketçap.
Evet. Mis gibi yemekler.
Annem gelir.
Koyalım hadi.
Harika. Ellerinize sağlık.
Seren'le Mustafa'nın.
Annemin arkadaşı Handan abla. Ebru'cum.
Seren Serengil, Hristiyan mı oldu?
Neler yapmışlar ya. Bakar mısın?
Bir şey yapmadık vallahi. Annem güzel şeyler yapıyor. Çok güzel yemek yapar anneciğim.
Ellerinize sağlık.
Yani
Annesi bugün yok canım. Saat kaça kadar evde?
Her şey Seren Serengil'in Instagram hesabına yüklediği video ile başladı.
Ziyafet.
inanılmaz düzenli ve şey. Bak sana göstereyim mi? Gel gel.
Göster.
Seren Serengil, mutfak paylaşımında annesinin güzel yemek yapmasından ve mutfak gereçlerinden bahsederken, takipçilerinin gözü Seren Serengil'in küpelerine takıldı.
Hayatım bunlar tabaklar.
Buralara sıçrar sen anladın.
Ay çok güzel.
Sevgili takipçilerim, şu tabaklar ben ilkokuldayken vardı. Yani annemin tertibine, şeyine bakar mısınız? Ben de olsa bunlar çoktan kırılmıştı. Ve hala
Bunları mı ki?
Hristiyanlığın sembolü olan, haç işaretli küpelerini gören takipçiler ikiye bölündü.
bunları ve
Çok güzel.
şunlar falan var ya, bunlar ay kırarım falan beni mahveder. Bak bak şunlar. Bunlar da vardı anne.
Yani bunlar kırk beş yıllık.
Bak anne.
Muhteşem.
Bir takipçi, küpeleri gördükten sonra takipten çıkıyorum, derken bazı takipçiler de bu durum karşısında karşı tepki gösterdiler.
Bunu zaten yanlışlıkla kırsam falan ödüm patlar. <laughs> Anne bu, bunlar da vardı ha Nişantaşı'ndaki evde. Bunlar da vardı.
Ay çok tabii.
Çok güzel, çok
Değil mi?
Onları Roma'dan babanla aldım.
zevkli.
Sen dünyada yoktun. Biz Roma'ya gittiğimiz zaman.
Ee, görüyor musun? O kadar hala saklı.
Sana hediye etsin.
Bana etse kırılır, yok olur.
Burada da var bak.
Bu önyargılı duruma tepki gösteren takipçileri ise, kişi istediği inanca inanabilir, istediğini takar, İslam dini hoşgörü ve sevgi dinidir, bu yazdıklarınız, İslam felsefesine uymuyor, İslam'da zorlama yoktur.
Ver bakayım, bak bak bunlar da bak çok güzel. Bunlar hep benim çocukluğumdan hakikaten, yani düşünebiliyor musun? Bu saate kadar kırılmamış. Bak bunların hepsi ta yani ben şoka giriyorum buraya.
Serengil, hayatında karşılık beklemeden sevmeyi başarmış, yani hayvanseven hassas bir kalp ve nadir insanlardan, herkes bu tarafıyla ilgilensin küpelerle değil, yorumları yapıldı.
Hani ve nasıl böyle kağıt gibi bir porselen. Ve ee, içine içine içinde e, görüyor musunuz kadınları?
Baksana şey gözüküyor. Kağıt gibi.
Evet.
Aa.
Bak.
Ay evet, altında kadınlar var.
<laughs> Yani bunları niye gösteriyorum size? Annemin kırk beş yıldır bunların bir tanesini kırmadan yani saklamasını.
Bu durum, sosyal medya takipçilerinin takip ederken ya da takipten çıkarken ne gibi kriterler gözettiğine dair ilginç bir detayı gözler önüne serdi.
Ha ben de olmuş olsaydı çoktan kırılırdı.
Allah, Kur'an-ı Kerim'de, Kafirun suresinde, sizin dininiz size, benim dinim bana, ifadesini kullanırken, Bakara suresinde ise, dinde zorlama yoktur, der. Kehf suresinde ise, dileyen iman etsin, dileyen küfre girsin, diyerek İslam dininin, yüce hoşgörüsünden bahseder. Seren Serengil, haç taktı diye takipten çıkacağını söyleyenlerin, yabancı ünlüleri takip etmesi ise, gözlerden kaçmadı.
Geçen gün yaptığımız ağaç. <laughs> Evet.